İyi akşamlar dostlar. Bugün takibimize takılan toplam 5 tane hisse var. Bu hisseler arkadaşlar aşırı alım bölgesinde olan hisseler. Yani gereğinden fazla teknik anlamda gereğinden fazla arkadaşlar alınmış hisseler ve bundan dolayı da yükselmiş hisseler gibi gözüküyor teknik anlamda. Tabii bunların hiçbir alt sat tavsiyesi değil ama burada dikkat edeceğimiz iki tane parametre var. En çok önemsediğim bunlardan bir tanesi bu hisseler Bollinger Bandı'nın üst noktasının üzerine kapatmış arkadaşlar. Yani o bandın, daha doğrusu Bollinger Bandı'nın en üstünün çizgisini arkadaşlar üstünde kapatmış oluyorlar. İkincisi de bunların ise arkadaşlar RSI değerleri 82'nin üzerinde olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Tabi bunlar yarın düşecek anlamına hiçbiri gelmiyor. Zaman içerisinde tabii ki gelebilir. Daha da düzeltmeyi de sertleştirebilir ama olayın özeti şu. Hisse ne kadar çok geç geri çekilme hareketinde bulunursa o kadar çok sertleşiyor hareketleri aşağı yönlü. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi ilk gözümüze çarpan hisse hangisi? İş Bankası, Türkiye İş Bankası arkadaşlar. İS ATR'si yani B'si C'si değil İş ATR. İkincisine baktığımız zaman 5. hisseden ikincisi MIA Teknoloji arkadaşlar. Üçüncüsü Elit Natural Organic. Dördüncüsü Işıklar Enerji Yapı Holding ve arkadaşlar beşincisi de Metemtur Enerji Yatırım Enerji olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bakın bunların hiçbiri yarın düşecek anlamına gelmiyor ama ne kadar çok geç düzeltmesini yaparsa o kadar çok sert geri çekilebilir, haberiniz olsun diyelim. Buradaki yorumların arkadaşlar hiçbiri teknik anlamda tavsiye niteliğinde değildir. Yatırım tavsiyesi hiçbir şekilde değildir diye söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.